Şimdi benim memleket denen o yer baya baya uzakta, baya baya. Dumanlı kentte hatırası beni bıraktın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok denerdi yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzak denizler istedim Mayıs ayında. Yer bir damlalık medet. Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta. Güneşli günler bekliyordu bizi hesapta. Burada olmadı, belki başka hayatta. Başka bir zamanda yarım kalan rüyada. Bütün duvarlara yazdılar bir akşam. Ölenler özgürdür, kalanlar.
Bütün ama yok. Gençliğin travmasına saçmalamak denir, sonra öl ve hep rahat kal.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Texas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana en maddeler. Karşına daha hayırlı saate gel. Kariyerini denerken kurşun gibi kahpeler.
Söyle ucuz müziğin değerini, bari paha biçemediğini servete çevir. Ateşe benziyordu güle dönenler. Manita yaparsan ona önem ver. Kronik depresyon ölü dönemler. Selam ölü geri dönenler. Hep başa dönüyor.